Şimdi sizleri magazin dünyasına renkli bir tura çıkarıyoruz. Bakalım kim nerede ve nasıl görüntülenmiş izliyoruz.
Burak Deniz ve Öykü Karayel'in başrollerini paylaştığı Umami filminin ön gösterimi için düzenlenen gecede renkli anlar yaşandı. Toplu halde kameraların karşısına geçen film ekibi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Dünyada altı ya da yedi ekibin başardığı bir şeyi başardık. Ve başardık. İzlediğinizde göreceksiniz eminim. Bu konuda alçak edemeyeceğim hem kendim hem ekibim adına. Ee, o yüzden çok heyecanlıyız. Ee, izleyiciyle buluşması için sabırsızlanıyoruz.
Burak Deniz kendisinden sonra söz alan rol arkadaşı Onur Ünsal'a takılmadan geçemedi.
Eğer durup baksaydık e, yapamazdık. Yani biz ne yapıyoruz diye düşünseydik sanki yapamazdık. Bir şey bizi aşağı çekerdi. Hiç düşünmeden söylemiş miydin sen bunu?
Ben başta buna benzer bir şey söylemiştim. Buna benzer bir şey söylemiştim.
Pardon, Burak'ın söylediğinin aynısını söylemiş.
Beni dinlememişsin, ona üzülüyorum şu an.
Ee, çok yakışıklı olduğun için dinleyemedim, kusura bakma.
Umami, Şef Sina Bora'nın İstanbul'daki lüks restoranını yönetirken yaşadığı zorlukları ve kişisel hayatındaki kaosla başa çıkmaya çalıştığı bir geceyi konu alıyor.
Bugün bir V I P masamız var. Ünlü şef Rinso.
Renzo.
Maestro.
Sanki bu gece sadece sen önemsiyormuşsun gibi davranmayı bırakır mısın?
Madem o şovunu yapıyor, biz de yaparız.
Bak uyuz oldum şimdi ha. Herkes istasyona sahip çıkacak. Tamam, burada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Gardı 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 gar.
Filmde Şef Sina Bora karakterini canlandıran Burak Deniz'in gerçek hayatta mutfakla arasının nasıl olduğu merak edildi.
Hayatımda hiç yemek yapmadım. Aynen. E, yemek üzerine bir film değil bu. Baştan söyleyeyim, korkunç şeyler söylüyorum. Bence ben kötü etkiliyorum şu an filmi. Bu bir film değil. Bu bir film değil arkadaşlar. Önce onu bilin dedim. Yok hakikaten. E, ben hiç yemek yapmadım. Bir ufak öyküyle bir ufak önden bir ders aldık. O ara başardığımız şeyler var. Daha öncesinde bize e, hazırlanan, öğretilen yemekler var. Onları başa- <clears throat> başardık onları yapmayı. Öyle, bu kadar.
Ünlü oyuncu Tuğba Ünsal, Levent'te bir kuaför çıkışında magazin hattı kamerasına takıldı. Günlük yaşantısında sadelikten yana olduğu bilinen güzel oyuncuya abartılı makyajının sebebi soruldu.
Bir çekime gidiyorum da hazırlandım. Siz nasılsınız?
Ne çekimi olacak efendim? Biraz bahsedebilir misiniz?
Berfu'nun işte şeyine, YouTube kanalına konuk olacağım.
Çakal ve Nilsu Berfin Aktaş'ın başrollerini paylaştığı Aşk Sadece Bir An filminde konuk oyuncu olarak yer alan Tuğba Ünsal, genç rapçiden övgüyle bahsetti.
Biraz sekiz milimetre filmine benzetiyorum Eminem'in. Ee, yani güzel, Çakal'ı, Emirhan'ı benim kızım sayesinde tanıyorum. Sare en büyük hayranlarından birisi. Ee, sette ilk kez tanıştım. Muazzam doğal ve çok tatlı bir ekipti. Emirhan da öyle.
Tuğba Ünsal'ın kızı Sare büyüdü. Geçtiğimiz günlerde birlikte alışveriş yaparken görüntülenen anne kızın arası nasıldı peki?
İyi gidiyor. Yani büyüdükçe aradaki yaş farkı <laughs> kapanıyor. Ben olduğum yerde kaldığım için.
E, tatlı, güzel, kocaman oldu artık. Yani artık bayağı genç kız.
Kendisinden on yaş küçük iş insanı Emir Ulusoy'la aşk yaşadığı iddia edilen Tuğba Ünsal'a son olarak erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer sözüne katılıp katılmadığı soruldu.
Ee, Bence kesinlikle öyle. Çok güzel yemekler e, yaptığında buna hayır diyebilecek birisi yok diye düşünüyorum. Yani benim tecrübelerim bu yönde. <laughs>
Ünlü şarkıcı Demet Akalın'la Okan Kurt'un kızları Hira on bir yaşına girdi. Yalı Çapkını dizisinin Seyranı Afra Saraçoğlu, Hira'nın doğum günü partisine katılarak sürpriz yaptı. Hira'nın doğum günü partisinden kareleri sosyal medya hesabından takipçilerinin beğenisine sunan Akalın, o anları güzel Afra'nın büyük sürprizi, çok mutlu ettin, sağ ol var ol notuyla paylaştı.
Ben Libya'yım. Ben tam Libya. Ben tam Libya.
Ünlü bir spor markasının davetlisi olarak Türkiye'ye gelen futbolun efsane ismi David Beckham, Beyoğlu'nda gerçekleşen bir etkinliğe katıldı. Eski futbolcuyu görmek isteyen hayranları izdihama neden olurken Beckham hayranlarını kırmadı ve aracına binmeden önce onlarla bol bol fotoğraf çektirdi. Laf Lafı Açıyor programıyla yıllarca ünlü isimleri konuk eden Cem Özer on sekiz yıl sonra geri döndü. YouTube'da yayınlanacak olan Gece Rutini adında bir program yapmaya başlayan ünlü ismin ilk konukları ise Armağan Çağlayan ve Gülben Ergen'di.
Ya senin bu şefkatin nereden geliyor Gülben?
Hay Allah, Sezen Aksu şey diyor, sen hep anneymişsin, bizi Gülben Ergen diye kandırdın diyor.
Program bitiminde hep birlikte basın mensuplarının sorularını yanıtlayan üçlüyü Gülben Ergen'in sevimli köpeği Gonca da bir an olsun yalnız bırakmadı. Cem Özer'in başarısını dile getiren Gülben Ergen ünlü isimden övgüyle bahsetti.
Eskiden Cem Özer'e çıkmak için, şahane pazara çıkmak için, e, Huysuz Virjin'in şovuna çıkmak için yani gerçekten sıraya girerdik. Albüm şarkılarını onların programında okuyacağız diye e, beklerdik.
Cem Özer de altta kalır mı hiç? Beyefendi Gülben Ergen'e olan sevgisini ifade ederken Armağan Çağlayan espriyi patlattı.
Gülben'le yıllardır görüşmedik ama son zamanlarda o kadar çok görüştük ki arayı kapattık. Ee, Gülben'i çok severim.
Demek ki Gülben çok ödül almış bu arada.
Sohbet tüm samimiyetiyle devam ederken Armağan Çağlayan'dan sürpriz bir itiraf geldi.
Ben televizyonculuk hayatıma Laf Lafı Açıyor'la başladım.
Ben Laf Lafı Açıyor'un sokak röportajlarını yapardım.
Şimdi senin için yaptık.
Evet. Ee, tabii. Ben o yüzden Cem Bey arayınca çok heyecanlandım.
Armağan Çağlayan'ın bu itirafı Cem Özer'i zamanda tatlı bir yolculuğa çıkardı.
Armağan Zeki çok sevdiğim bir insandır hakikaten. E, sokak röportajlarını Armağan yapıyordu ama ondan sonra öyle sokak röportajı yapan olmadı. Evet, belki Türkiye çok iyi bir televizyoncu kazandı ama ben iyi bir sokak röportajcısı kaybettim.
<laughs> Evet.
Muhteşem yapıyordu. Yani bana iş kaldırdı.
Aa, Cem Bey siz çok şey kaybettiniz. Vokallerinizi kaybettiniz. Kenan Doğulu, Yıldız Tilbe, Hande Yener, Göksel.
Hande Yener, Göksel.
Ben hepsinin stüdyo şefiydim arkadaşlar ya.
Bunlar benim vokallerim.
Laf lafı açarken Armağan Çağlayan Yıldız Tilbe'yi kızdırabilecek bir açıklamada bulundu.
Yıldız Hanım o zaman da geç kalırdı. Hep programın ortasında gelirdi.
Geçtiğimiz haftalarda oğlu Atlas'ın on sekizinci yaş gününü kutlayan Gülben Ergen bu konu hakkında konuşurken Cem Özer'den esprili bir yorum geldi.
Çok havalarda kendisi bayağı belediye başkanı gibi korkudan.
on sekiz yaş var ya, şimdi reşit oldu ya.
Evet. Ya evet. Haber vermeden arayamıyorum.
Şu an seni tanımayacak. Seni tanımayacak artık.
Evet, evet.
Ben artık bir birey oldum.
Efendim? Allah'tan on sekiz yaş altındalar var bende yedek, onlara sarılıyorum ben. Onlar on sekiz olunca depresyona giriyor.
Toplu röportaj bitiminde mikrofonlar tekrar Gülben Ergen'e uzatıldı. Ancak sevimli köpeği Gonca ağlamaya başlayınca ünlü sanatçı çareyi can dostunu kucağına almakta buldu.
Gonca seni öldürüyorlar mı Gonca? Gel, nereye gidiyorsun? Gel, gel. Talk show'a çıktın sen Gonca. Ya. Utangaç. Ya, gel, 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 gel. Hoppa çık. Gel.
Gülben Ergen'in renkli kıyafetini nereden aldığı konusunda tahmin yürüten muhabirler ünlü şarkıcıyı bir hayli şaşırttı.
Evet, Japonya'dan aldım. Nereden bildin? Gökhan sen mi söyledin? Aa, oradan aldım. Pazardan çok ucuz. Vallahi. Çaktırma.
O Ses Türkiye Yılbaşı özel programında aşk şarkısı olarak bilinen Sıfır Tolerans şarkısını Narin'e ithaf eden Hadise sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Gülben Ergen son olarak bu konu hakkındaki fikrini paylaştı.
Doğru bir karar değildi bence. Doğru bir şarkı değildi belki. Niyet iyiydi, e, akıbet yanlıştı. Bazen e, sürçme olabiliyor ya da yanlış anlaşılma olabiliyor. Niyetin iyi olduğunu ama şarkının doğru olmadığını düşünüyorum.
Son bir magazin
Yıllar sonra talk show yapmanın heyecanını yaşayan Cem Özer ise rakipleri İbrahim Selim, Melis İşiten ve Hasan Cankaya'ya göndermede bulundu.
Birkaç tabii baktım ama yani giremiyorum. O, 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 o sohbet benim sohbetim değil. Yani e, ben sığ sularda yüzmeyi sevmiyorum.
Cem Özer eski eşi Nurgül Yeşilçay'ın komik sosyal medya paylaşımlarını takip ediyor muydu?
E, Nejat varken ediyor, ediyorum tabii. Nejat şimdi yurt dışında, e, o yüzden etmiyorum. Çünkü e, yani gerçekten e, Nurgül değerli bir oyuncu, e, oğlumun çok değerli annesi, e, anne oğul ilişkileri olağanüstü. Ama biz onunla yollarımızı ayırdık. Dolayısıyla özel hayatını merak etmiyorum.
Özer eski eşini programına konuk etmeyi düşünür müydü peki?
Ama Nejat'la Ee, o olmak ister mi? <laughs> Program, programa konuk olmak isteyen herkesi ben alırım. Ee, benim kimseyle bir sorunum yok. Yani kimseye küs değilim, kırgın değilim.
Peki oldu da Nurgül Yeşilçay'ı programına konuk aldı. Ona ne soru sormak isterdi?
Tabii ben de niye evlendim?
Siz hiç düşündünüz mü neden evlendiğini o zaman?
Yok, o zaman düşünmedim ama yani sorardım. Bilmiyorum niye evlendiğini.
<laughs> Tek merak ettiğiniz soru da budur o zaman.
Evet.
Eğlenceli programın bir diğer konuğuysa son zamanlarda verdiği kilolarla gündeme gelen Ata Demirer'di.
Çağırmıştık.
Neler söylemek istersiniz yıllar sonra Cem Özer?
Vallahi güzel, doksanları özlemişiz. Orada çok Bir gidelim doksanlara. Nerede?
Çok kısa
Ne haber abi? doksanlara bir yolculuk.
Evet, geçmişe gidiyoruz.
Evet.
Buyurun.
Muhabirlerin röportaj talebini geri çeviren Ata Demirer, Cem Özer'le birlikte kameralara poz verdi.
Hayırlı olsun baba.
Eyvallah, sağ ol.